Merhaba çocuklar, bu videomuzda sizinle birlikte doğal sayılar testini çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Türkiye'nin nüfusu Türkiye İstatistik Kurumu tarafından 31 Ocak 2017 tarihinde 79.814.871 olarak açıklanmıştır. Türkiye'nin nüfusu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu soruları çözerken ne yapıyorduk onu bir hatırlayalım. İlk önce okunuşunu tekrar okuyalım. 79 milyon. Milyonu gördüğümüz yere bir çizgi atalım. 814 bin bir çizgi atalım. 871. Sayımız bitti. Burada çizgi koyduğum şeyler ne aslında? Bizim bölüklerimiz. Sondan başlayarak gidelim. İlki neydi? Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Sayımızı buna göre yazabiliriz. 79 milyon. Her bir bölük bizim için bir noktayla bitiyor aslında. 79 milyonu yazdık. 814 bin 814 noktamızı koyduk. 871 871. Bu şekilde rahat olarak sayımızı yazabiliriz. Buradan şıklarımıza baktığımız zaman cevabımız da B şıkkı olmuş oluyor. Geçelim ikinci soruya. İkinci soruda sayımız verilmiş. Okunuşunu istiyor bizden. Dediğim gibi yine 3 tane bölüğümüz var. Birler, binler ve milyonlar. Sayımızı okuyoruz. 50. Burası milyonlar bölüğü olduğu için sonuna milyon getiriyoruz. 50 milyon. 50 milyon olmayanları zaten eledik hemen. Burada ne var? Bir sıfır var ama sıfırı okumuyoruz tabii ki de. 10 bin. 10 bin nerede varmış? C şıkkında varmış. Sonuncu da 4 oluyor. Birler bölüğünü sonuna bir şey getirmiyoruz. Direkt sayımızı okuyoruz. 50 milyon 10 bin 4'müş sayımız. Yani C şıkkı. Geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda da okunuş verilmiş. Yine sayıyı yazmamızı istiyor bizden. Hemen yazalım. Ne yapıyorduk? O sayıyı okuyup bölüklerine ayırıyorduk. 40 milyon ayırdım. 4404. 40 milyonmuş. Onu yazdık. Noktamızı koyduk. Ne diyor? 4004. 4'ü bu şekilde yazabilir miyiz? Hayır, yazamayız. Çünkü neden? Her bir bölükte 3 tane sayımız olmuş oluyor. 3 tane rakam olmuş oluyor. 4 yazabilmem için de baştaki 2 şu bölüğümüzü şu şekilde yapayım. Baştaki 2 tane rakam yerine 0 yazıyorum. Çünkü 4 diyor burası. Binler bölüğüne 4 demiş. O yüzden bu şekilde yazdım.
Birler bölüğümüzde kaçmış? 404. Artık sayımızı yazmış olduk. Şimdi şıklarda bakalım neredeymiş? D şıkkı bulduğumuz sayı oldu. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda da ne diyormuş? 123.456.789 sayısı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A şıkkıyla başlayalım. Milyonlar basamağındaki rakam 1'dir. Milyonlar basamağı. Şimdi basamaklarımızı baştan sona bir okuyalım. Neydi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Milyonlar basamağını saydık. Hangi basamak? 3'ün olduğu basamak. Burada 1'dir diyor. O zaman bu yanlışmış. Basamak değeri en büyük olan rakam 9'dur. Basamak değeri diyor. Basamak değeri neydi? Basamak ismi ve olduğu rakamın çarpılmasıydı. Basamak ismi dediğim şey de zaten az önce saydıklarım. 9'un olduğu basamağa bakalım. Birler basamağı. Ben 1 ile 9'u çarparsam 9 olmaz mı? 9 da buradaki en büyük rakam, yani basamak değeri en büyük olan rakam 9 olmamış oluyor haliyle. Çünkü 9'dan büyük. Burada 10 milyon var, 100 milyon var, daha büyük sayılar var yani. O zaman B şıkkı da değil. Rakamlarının sayı değerleri toplamı 45'tir. Sayı değeri neydi? Burada gidiyoruz. Birler basamağında ne var? 9 var. Buranın sayı değeri 9 olmuş oluyor. İşte milyonlar basamağına gidiyorum. 3 var. 3 olmuş oluyor. Demek ki bu sayının rakamlarını toplayacağım ben aslında. Şimdi toplamaya başlayalım. 9, 1 daha 10, 8, 2 daha 10, 20, 7, 3 daha 10, 30, 6, 4 daha 10, 40 ve 45. Demek ki C şıkkımız doğruymuş. D şıkkına da bakalım. 8 ile 9'un yeri değişirse sayının değeri azalır diyor. Hemen şurayı bir temizleyelim. 8 ile 9'un yeri değiştiğinde sayının değeri azalır mı? Hayır, azalmaz. Çünkü 789 yerine 798 olur. 798 daha büyük bir sayı olduğu için değeri artar aslında. Demek ki cevabımız C şıkkıymış. Geldik 5. soruya. 128.256.512 sayısının birler bölüğü ile milyonlar bölüğü yer değiştirilirse hangi sayı elde edilir? Bölüklerimizi dersin başında da söylemiştim. Burası birler bölüğüydü. Burası binler. Burası da milyonlar.
Bölü. Bunları yer değiştirmemizi istiyor. Yer değiştirirsem sayım kaç olur? 512 milyon 256, yani binler bölüğü aynen kaldı. 1128 olmuş oldu. Zaten bu sayıyı soruyordu bize. Şıklarda hemen bulalım. Cevabımız A şıkkıymış. Evet, 6. soruya geçtik. 924 milyon 538 bin 716 sayısının milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Sayı değeri neydi? Gidiyoruz. O istediği yerdeki sayıların hepsini topluyoruz. Sayı değeri kendisi oluyor sayıların. Milyonlar bölüğümüz burasıydı. Toplayalım. 9 artı 2 artı 4. 9, 2 daha 11, 4 daha 15. Cevabımız B şıkkıymış. Geçtik 7. soruya. 7. soruda 123 milyon 716 bin 429 sayısının 10 milyonlar basamağındaki rakamın sayı değeri ile onlar basamağındaki rakamın basamak değeri toplamı kaçtır? Şimdi neden istediğine dikkat etmemiz gerekiyor. 10 milyonlar basamağını bulalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar. Yani 2'nin olduğu yer. Basamağındaki rakamın sayı değeri. Sayı değeri neydi? Oradaki sayının kendisi. 2 yazdık. Neyi toplayın diyor bununla? Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri. Birler, onlar basamağı. Buradaki sayımız 2. Basamak değeri dediği için ne yapıyoruz? Basamak ismini neydi? 10. Onlar basamağı, yani 2'yi 10 ile çarpacağız. Buradaki basamak değerini bulmak için kaç oldu? 20 oldu. Demek ki 2 artı 20'den cevabımız kaça eşitmiş? 22'ymiş. Yani C şıkkı. Geçtik sonraki sorumuza. Temizleyelim burayı. Sevgi elindeki 3 kartın üzerinde yukarıdaki gibi sayılar yazmıştır. Bu kartları yan yana getirerek 9 basamaklı bir sayı oluşturmak istiyor. Sevginin oluşturabileceği en büyük sayının binler basamağındaki rakam aşağıdakilerden hangisidir diyor. En büyük sayıyı oluşturabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Milyonlar basamağını en büyük seçmemiz, sonra en büyük olan milyonlar bölüğünü en büyük seçmemiz, sonra binler, sonra da birler bölüğünü seçmemiz gerekiyor. Buradaki en büyük sayı 705. O zaman bu bizim milyonlar bölüğümüz olması gerekiyor. Sonraki büyük sayımız 694. Burası da binler bölüğü olması gerekiyor.
Geri kalan da zaten birler bölüğümüz olmuş oluyor. Soruda ne diyor? Binler basamağındaki rakam. Şimdi binler basamağını bulalım. Birler, onlar, yüzler, binler. Kaçmış? 4'müş. Geçtik sonraki sorumuza. 43 milyon 652 bin 435 küçüktür 4 ve üçgen 936.752 olduğuna göre üçgen yerine yazılabilecek en küçük rakam aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 43 burası. Burası demek ki 43'ten büyük bir rakam sayı olacak. Şöyle yapabiliriz. Zaten buralarını artık karşılaştırmamıza gerek yok. 43 küçüktür 4 ve üçgen diyelim. 43 küçükse bu sayı 43'ten büyük olması gerekiyor. En küçük rakam diyor. Demek ki 43'ten sonraki rakamımız kaç? 44. O zaman üçgenimiz 4 rakamına eşit olacak. Geçelim 10. sorumuza. Geldik 10. soruya. Burada bir tane sayı vermiş. Sayının binler bölüğündeki rakamlarının sayı değerleri toplamı. Binler bölüğündeki sayı değerleri toplamını bulalım. Sayı değerleri neydi? Git o bölükteki sayıların toplamıydı. Binler bölüğü neresi? Birler, binler, milyonlar bölüğü. Demek ki 3 artı 4 artı 9. Burayı topladığımızda kaç oldu? 7, 3, 4 daha 7, 9 daha 16 oldu. Devamını okuyalım. Milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı. Onlar da kaç? 5 artı A artı 8. Burayı topladığım zaman da A artı 13 oldu. Binler bölüğündeki sayı değerleri toplamı milyonlar bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamından büyükmüş. O zaman ne oluyor? 16 büyüktür A artı 13 oluyor. Büyük ise A yerine hangi rakam yazılabilir diyor. Demek ki burası ne olabilir? 15 olabilir, işte 14 vesaire olabilir. O zaman ben buraya kaç yazabilirim? 5 yazabilir miyim? 5 ile 13 toplarsam 18 olur. Olmaz. 4 ile toplarsam 17 olur. Olmaz. 3 ile toplarsam 16 olur. Eşit olmuş olurlar. Yine olmaz. Demek ki cevabımız D şıkkıymış. Geçtik 11. soruya. 11. soruda da 547 milyon 26.981 sayısının 10 milyonlar basamağındaki rakam 3 arttırılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. İlk önce istediği basamağı bulalım. 10 milyonlar basamağı birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, 10 milyonlar. 3 arttırılıyormuş. Yani kaç oldu burası? 7 oldu. Sayımızı yazdık tekrardan.
O zaman ne olmuş oluyor? Aşağıdakileri şıkları okuyalım. Sayının değeri 3 artar. Sayının değeri 30 milyon artar. Sayının değeri 70 milyon artar. Sayının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı değişmez. Şimdi biz hangi basamağı ekledik? 10 milyonlar basamağını ekledik. O zaman bunun ne kadar artması lazım? 3 ekledik. Hani 10 milyonlar basamağına 3 ekledik. Değeri ne kadar artar bu sayının? 30 milyon artar aslında. Çünkü olduğu basamak da çok önemli. Sayıyı buraya ekleseydik 3 artardı. Buraya ekleseydik 30 artardı. Basamak değerine göre bakıyoruz. 10 milyonlar basamağına 3 eklediğimiz için o zaman sayının değeri de 30 milyon artmış oluyor.
Evet, geçtik 12. ve sonuncu sorumuza. 8 basamaklı bir doğal sayının basamaklarındaki rakamların sayı değerleri toplamı en fazla kaç olabilir diyor. 8 basamaklı bir sayı dediği için 8 tane basamağımız olacak. En fazla kaç olabilir dediği için de sayımızı 9 olarak alacak. Çünkü en büyük rakamımız 9. 8 basamağımıza da aynı sayıyı yazabiliriz. Çünkü rakamları farklı dememiş sayımız için. 9 ile de 8'i çarptığımız zaman cevabımızı C olarak buluyoruz. Doğal sayılar testimizin burada sonuna geldik. Başka testlerde görüşmek üzere.